Patron Personel Devam Kontrol Sistemi'ne hoş geldiniz. Bu videoda, izin ekleme, izin taleplerini değerlendirme ve izin hesaplama gibi ayarları göreceğiz. İzinle ilgili ayarları görmek ve düzenlemek için yönetici panelinden giriş yapın. İzinler, yıllık izinler ve saatlik izinler olarak ikiye ayrılmaktadır. Yıllık izin eklemek için sol menüden izin bölümüne tıklayın. Ardından, yıllık izinler başlığının altındaki İzin Ekle seçeneğine tıklayın. İzin girmek istediğiniz kullanıcıyı seçin. Ardından, izin türünü seçin. İznin başladığı ilk günü girin. Daha sonra iznin son gün olan bitiş gününü girin. Eğer izin bir günlükse, bitiş kısmını boş bırakın. Tüm bilgileri girdikten sonra, Kaydet ve Geri dön butonuna tıklayarak izni kaydedin. Eklediğiniz yıllık izinleri görmek için, İzinleri listele seçeneğine tıklayın. Oluşturulan izinler listelenecektir. Oluşturulan izin, sağ taraftaki yeşil renkli yazdırma butonuna tıklanarak, izin formu olarak, izni talep eden çalışanın ve izni onaylayacak olan yöneticinin imzalaması için, sağ üst taraftaki yazdır veya P D F olarak kaydet butonuna tıklayarak yazdırılabilir. Kırmızı renkli butondan silebilir, mavi renkli butondan görüntüleyebilir ve sarı renkli kalem butonuna tıklayarak düzenleyebilirsiniz. Yıllık izin hakkı eklemek için, izin hakkı ekle seçeneğine tıklayın. İzin hakkı eklemek istediğiniz kullanıcıyı seçin. Hak kazandığı gün sayısını girin. Kısa açıklama kısmını doldurun. Tüm bilgileri girdikten sonra, Kaydet ve Geri dön butonuna tıklayarak izin hakkı ekleyebilirsiniz. İzin hakkı eklediğiniz kullanıcıları, izin haklarını listele seçeneğine tıklayarak görüntüleyebilirsiniz. Dilerseniz, eklediğiniz izin hakkını, ilgili kullanıcının sağ tarafındaki kırmızı renkli butona tıklayarak silebilirsiniz. Kullanıcıların oluşturduğu izin taleplerini görmek ve onay vermek için, izin talepleri seçeneğine tıklayın. Talep edilen iznin hangi kullanıcı tarafından talep edildiği, iznin türü, başlangıç ve bitiş tarihi, açıklaması, oluşturulma tarihi, ön değerlendirme yapılıp yapılmadığı, durumu ve değerlendiren kullanıcı gibi detaylarını görebilirsiniz. Örneğin, ekranda görüldüğü gibi onay bekleyen izin talebini, yeşil renkli onay butonuna tıklayarak onaylayabilir veya yanındaki kırmızı renkli çarpı butonuna tıklayarak reddedebilirsiniz. Bekleyen talep onaylandığında veya reddedildiğinde, onay ve red bilgisi, talep oluşturan çalışana S M S ile gönderilir. Onaylanan talepler, otomatik olarak izinler listesine eklenir ve vardiya planı ve raporlarda görüntülenebilir. Yetkili ön onay ayarı açık olduğu durumda, ön onay için yetkili beklenebilir veya kesin onay verilebilir.
İzin toplamları seçeneğine tıklayarak yıllık izin haklarını, kullanılan yıllık izinleri, kalan yıllık izinleri, kullanılan ücretsiz ve raporlu izinleri ve diğer izinleri görüntüleyebilirsiniz. İzin değişiklik kayıtları seçeneğine tıklayarak, yapılan değişiklikler hakkındaki detayları görüntüleyebilirsiniz. Kullanıcıların mobil uygulamadan yıllık ve saatlik izin talebi oluşturabilmeleri için, sol menüdeki şirket ayarlarına tıklayın. Ardından, izin ayarlarına tıklayın. Mobil uygulamadan yıllık izin ve saatlik izin talebi oluşturulabilsin ayarını aktif edin. Mobil uygulamadan izin talebi oluşturulmasını istemiyorsanız, ayarın yanındaki onay işaretini kaldırarak ayarı kapatabilirsiniz. Ayarlarınızı yaptıktan sonra, Kaydet ve Geri dön butonuna tıklayarak değişikliklerinizi kaydedebilirsiniz. Detaylı bilgiye, destek sayfamızdan modüller bölümündeki ilgili başlığa tıklayarak ulaşabilirsiniz.